Bir sonraki görsel varsa gelsin istiyorsanız.
Evet, o gelsin.
Bir sonraki gel- görsel gelsin.
Şimdi bu da önemli bir görsel. Neden? Şimdi bir sonraki iki kişiden açıklama yapacağız dedik. Bir sonraki açıklamada Elon Musk'tan gelmişti. Elon Musk'ın iddiası neydi? Gökyüzüne atmış olduğu uydular, yani Starlink'lerle beraber ben çok yüksek titreşimli, kısa dalga boylu frekanslar göndereceğim. Ne için? İnternet için. Tamam, olabilir mi? Olabilir. Bir sorun var mı? Var. Nedir o sorun? Şimdi onun göndereceği sistem tabii beş G altyapılı. Şimdi beş G altyapılı sistemin kurulduğu takdirde karşımıza çıkacak olan senaryoyu biz söylemiyoruz. Yani bir komplo teorisi olsun diye söylemiyoruz. Yetkililer açıklama yaptı. Kim bu yetkililer? Amerika'daki sivil havacılık içinde bulunan uçak firmalarının teknik departmanlarının tamamından ortak basın açıklaması geldi. Ve hepsi ne dedi? beş G sistemi aktif olursa sivil havacılık tarihinde bugüne kadar yaşanmamış uçak kazaları yaşanacak dedi.
Geçen hafta ertelendi geçiş beş G'ye.
Evet, e, Amerika'daki de en geniş e, ağa sahip olan G S M operatörü de açıklama yaptı. En az iki yıl bu süreci erteledik dedi. Şimdi zamanında beş G ile alakalı bizler de açıklama yapmıştık. Açıklamalar yaptığımız zaman eleştiriler almıştık. Ya siz teknoloji düşmanısınız falan demişti. Hayır, biz teknoloji düşmanı değiliz. Biz neye itiraz ediyoruz? İnsan sağlığını riske atan bir teknolojiye karşıyız biz. Araştırın, insan sağlığına zararlı olmayacağı tespit edilsin, literatüre girsin, tabii ki de uygulansın. Niye karşı olalım diyoruz. Az önce dedik, insanların gerçek hayatlardan uzaklaştırılması gerekiyor. Nasıl olacak? İşte bu Elon Musk'ın atmış olduğu uydular ve benzeri araçlarla olacak. Bu ne demektir? Çok yüksek titreşimli, dalga boyunu kısa olan frekanslar ne yapar Türker Bey? Bu ne demektir? Yani açık alanda karşılaştığımızda bu radyasyon. E biz de açık alanlara çıkıyoruz insan olarak. Açık alanlara çıktığımızda biz tabii sinyalin içimizden geçip geçmediğini göremiyoruz. Hissedemiyoruz da. Ama titreşimler yüksek olursa bunu bir süre sonra hisseder hale geleceğiz. Neden? Vücudumuzdan geçip delip geçen bu sinyaller hücrelerimizi öldürüyor. Öldürdüğü için hücreler kendini yenileyemeden yeni sinyaller sürekli vücudumuza geldiği için biz düne kadar e, piyasada, yani sokakta var olan bakteriden veya virüsten etkilenmiyorken artık daha kısa sürede etkilenir ve hasta olmaya başlayacağız. Yetkililer bize ne diyecek? Çünkü metabolizmamız düşmüş olacak. Yetkililer diyecek ki evet, piyasada daha henüz tespit edemediğimiz büyük bir salgın var. Bu salgını atlatabilmek ve sorunun ne olduğunu çözebilmemiz için herkes eve girsin diyecekler. E, anlatılacak olan bir diğer bahane de küresel ısınma. Hı hı. Küresel ısınmadan dolayı ki zaten şu an anlatılıyor bunlar. Küresel ısınma olacak. Küresel ısınmadan dolayı binlerce yıldır veya milyonlarca yıldır kutuplarda saklı kalmış, donmuş olan virüsler dünyaya geliyor. Arkadaşlar da bizi böyle susturmaya çalışacaklar. Ama sebep ne olacak? İşte bizi yüksek teknolojiyle kontrolsüz, insan sağlığına zararlı olan teknoloji açık alana verdiğiniz zaman insanlar hastalanacak ve sorunun ne olduğunu çözmeye çalışacak. Biz çözene kadar evinizde kalın diyecekler.
Evinizde kalırken de sizi tabii sadece oraya hapsetmiyoruz. Size bir yeni dünya veriyoruz.
Yani şöyle diyorsunuz, biz iki bin on dokuz sonundan beri yaşadığımız bu süreçte bir şekilde evlere hapsolduk ve dijitalizm çok hızlandı.
Evet.
Yeni süreçte yeniden evlere hapsolabiliriz ve bunun sonucunda da Metaverse'e geçişimiz çok fazlaca kolaylaşabilir. Çünkü bundan üç dört sene önce dijitalizmin bu kadar hızlı olacağı, ofislere, evlere yayılacağı anlatıldığında ya o kadar da olmaz deniyordu. Oldu.
Oldu.
Bugün Türkiye'deki en önemli bir firma Getir, e, şu anda tüm dünyaya yayıldı bu dijitalizmin etkisiyle.
Evet. Tabii onun vermiş olduğu sebebi çok iyi kullandı.
Yani, evet. Bir sonraki görsele görelim dilerseniz.
Evet. Şimdi bu da <clears throat> evet geçelim bunu da. Aynı birbirini tetikleyen çünkü kargo firmaları açıklamadı. Evet, burası da önemlidir. Neden? Şimdi bakın altta zaten ne yazıyor? Multiverse diyor. Yani burada evet neden önemlidir?
Doctor Strange, Marvel.
Şundan dolayı önemlidir. Doktor Strange'i ve karakterini izleyicimiz hiçbir zaman unutmasınlar.
Altı görmüyor izleyicimiz, Multiverse of Madness.
Madness. Evet, çılgınlık diyor yani. Burada diyor ki çoklu evren çılgınlığını anlatıyor. Çünkü Metaverse gibi başka evrenler de yaratılacak. Bu evrenler yaratıldıktan sonra ilk önce evrenin kendi içinde, mesela bugünkü Metaverse evreni bir evren. Bu evrenin kendi içinde amaçlanacak olan ne olacak? Herkes genelde slogan attı ama bunun gerçekliliği var çünkü teolojik zemini de var. Tek devlet, tek din, tek dil. Amaç bu. Ne zaman ki bu evrenlerde bu üç amaç gerçekleştirilirse kurulmuş olan diğer evrenlerle savaşlar başlayacak.
Sizi destekleyecek bir şey söyleyeyim. Zaten şu anda mesela arsa satın alınıyor ya Metaverse'te çok moda.
Evet.
E, arsa satın alınabileceğiniz Türkiye'de en az dört beş ayrı Metaverse platformu var. İsimlerini vermeyeceğim. Bir tanesi çok meşhur. Boğaz'da sahili tarafını falan kapatmışlar orada. E, diğer platforma geçerseniz orada daha az arsa satın alınmış durumda.
Evet.
Sizi destekleyecek bir şey. Metaverse'de çok fazla evren var ve bu evrenlerin e, diyecek ki adam ben şu evrene göre İstanbul'da sahili aldım. Adam diyecek ki ben de falanca evrene göre şunu aldım.
Evet. Kav- evet.
Savaşların başlangıcı. Evet.
Kav- Peki kavga başladığı zaman sorun ne olacak? Şimdi bir kere bu evrenler içerisinde kesinlikle mevcut şu anki devlet yöneticilerinin dikkate alması gereken bir konu var. Metaverse'ler ve diğer yapılacak olan muadilleriyle alakalı, o da nedir? Şimdi bu sistemler içine giren insanlar bazı ülkelerin öz vatandaşı. Mesela ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olaraktan Metaverse dünyasına girdiğimde içeride bir sorun olduğu zaman benim hakkımı koruması lazım devletimin. O yüzden tüm ülkeler veya Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nde acil toplantılar yapılaraktan bu gibi sanal dünyalarda kuralların, anayasaların belirlenmesi lazım.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan bununla ilgili bir talimat verdi.
Neden bu? Bir talimat verdi, evet. Diğer ülkelerden de bu katılımları bekliyor, beklememiz aslında şart. Niye? Çünkü buranın serbest bir ortam olmayacağını adımız gibi biliyoruz. Süreçler nereye götürecek bizi? Bazı yine ekranlarda olan arkadaşlar şunu anlattılar. Bize göre yanlış. Şimdi biz temellendirelim o konuyu. Dünya nüfusunu azaltmakla alakalı projeler var. Doğru. Buna itiraz etmiyoruz. Ama itirazımız şuna. Dünyada yaşanacak olan salgınla veya savaşla olmayacak bu iş. Çünkü teolojik zeminde bize neyi söylüyor? Diyorlar ki bu öldürülmelerin sebebi veya öldüreni, yani katil zanlılarının bir bulunmaması lazım. Nerede yapmanız lazım o zaman bu cinayetleri? Sanal dünyada. Sanal dünyada yapacağınız cinayetler ne zamanki gün yüzüne çıkacak? İnsanları tabii bu bilgilerden uzaklaştırmaya çalışacaklar, sansürleyecekler bu bilgileri. Bu insanlar sanal dünyada ölünce gerçekte de öldürülecek seviyeye getirilecek. Matrix'i burada unutmayalım. Matrix'e bağlanan insanlar...
Yani şimdi çok siz bu kelimeyi telaffuz ettiğinizde bile bu videonun tehlikeye girdiğini söyleyeyim. Hani diyorsunuz ya sanal dünyada böyle yapacaklar şu.
Hmm. Evet.
Hani daha üstü kapalı söyleyelim ki izleyicilerimiz de biliyor. Hemen videoya bir şey geliyor. Yasak geliyor. Evet, kısıtlama geliyor.
Kısıtlama geliyor, evet, yasak geliyor.
O yüzden çok fazla o kelimeyi kullanmadan anlatalım.
Doğrudur. Tamam, <laughs> doğru, haklısınız. İşte bu sorunlar yaşanacak.
İşte bakın yani hani bu canlı bir örnek.
<laughs> Evet.
Hani anlattığımızın, hocamızın anlattığının canlı örneğini yaşıyoruz yani şu anda. Maalesef.
Evet, maalesef. Şimdi bu olan olaylar olduğunda Matrix'i o yüzden unutmayalım. Çünkü orada da insanlar gerçek dünya diye tanımlanan dünyadan Matrix içine girerlerken bir bağlantıyla giriyorlardı. Orada ölen gerçekte de ölüyordu. Neden? Çünkü bağlantı sistemi insana nereden giriyordu? Tam omuriliğimizin oradan giriyordu. Yani bu nedir? Tam sinir uçlarımızın olduğu yer. Oradan girdiği için içeride vücut darbe alıyor, titreşime uğruyor. Sinirler zarar görünce kişi ölüyor. Bu olacak dünyada da. Ve bu sayede dünya nüfusunu azaltmış olacaklar. O yüzden içeride kontrolün yapılması lazım. Kolluk kuvvetlerinin kurulması lazım. Bugün mesela Metaverse'e giren bir kişi Fransa'ya, işte Amerika'ya gidebiliyor serbestçe. Pasaport yok, vize yok, hiçbir şey yok.
Evet.
Bugünkü bu ortam serbest, özgür bir ortam.
Belki görmüşsünüzdür, gazetelere yansıdı bu hafta sonu, İngiliz gazetesinde vardı. Bir kadın Metaverse alemine giriyor, üç erkek tarafından rahatsız ediliyor.
Evet. Taciz, evet.
Ee, yani bunun da bir cezası yok şu anda.
Şu an yok. Evet.
Ve Metaverse'de hissetme duygusunu da getirecekler işte.
Tabii bunu da bir
Ee, eldivenlerle olacak. Tat duygusu belki gelecek.
getirecekler, bunları yapacaklar. O tat duygusunu zaten beyinlere çak, e, takılmaya düşündükleri çiplerle verecekler.
Ee, evet, evet.
E, Matrix'te bunları görmedik mi? E, gördük. O yüzden bunları şimdiden, yani geçmişte bize izlettiler ki gelecekte ne olacağını biliyorlar. Niye? Şimdi bir kere şunu bilmemize fayda var Türker Bey. Uluslararası ölçekte yapılan her eylemin teolojik bir altyapısı vardır. Neden bunu söylüyoruz? Çünkü ezeline gitmemiz lazım o olayın. Adem, Hazreti Adem yaratıldığında ona secde etmeyen kim vardı? Şeytan, İblis dediğimiz. İblis ona biat etmedi, Allah tarafından cezalandırıldı. Allah'tan daha sonra bir müsaade istedi, müsaade verildi. Ama istemiş olduğu müsaadedeki kullandığı kelimeleri bilmemiz lazım. Kur'an'da çünkü açıkça söyler bize. İblis müsaade alırken ne dedi? Dünyanın sonuna kadar insanlara vesvese vererek sana biat etmemelerini, seni kabul etmemelerini sağlamama izin ver dedi. Altını çizeceğimiz kelime ne burada? Dünyanın sonuna kadarki süreç içinde. Şeytan neyi biliyor? Dünyanın sonunun olduğunu biliyor. O dönemlerde yaratılmış olan Adem daha henüz içine yaşamaya başlayacağı dünyanın bir sonunun olduğunu bilmiyordu.
Buradan neyi anlatmaya çalışıyoruz? Şeytanla işbirliği yapan örgütlerin, kişilerin gelecekten haber almayla alakalı imkanları var. Yanlış anlaşılmasın, bu bilgi gayb bilgisi değildir. Demek ki narlı yaratılanlar, yani şeytanlar narlı yaratılanlar, narlı yaratılanlara kendi dönemlerinde insan yaratılmadan, Adem yaratılmadan önce bilgiler verilmiş. Bu bilgilere vakıf olan şeytan kendisiyle işbirliği yapan insanlara gelecekte neler olacağını tahrif edilmiş kitaplara kehanetlerle yerleştirmiş. Şimdi burada kehanetlerle yerleştirilmiş dediğimiz zaman karşımıza şu çıkıyor. Şimdi temel amaç ne? Kehanetleri inceleyip, okuyup, araştırıp günümüzdeki karşılığın ne olduğunu görebilmek. Şimdi biz de elimizden geldiği kadarıyla bu araştırmaları yaptığımızda bir Mesih beklentisi var. Özellikle Hristiyan dünyanın ve Yahudi dünyasının. Müslümanlıkta öyle bir şey yok ama ne yazık ki bekleyenler de var. Ama Tevrat, yani Yahudi ve İncil'e baktığımız zaman kehanetlerden yola çıktığımızda tespit edilen çeşitli Mesih, Mesihlerin geri gelişiyle alakalı tarihler var. Bunu görebilmek önemli. Bunu gördüğümüz zaman karşımıza günümüz...
Bir dakika hocam. Sergen ne oluyor? İçeri niye sesi hocam veriyorsunuz?
Evet.
Devam edelim hocam.
Tamam. E, bu tespitleri yaptığımız zaman karşımıza Mesih'in geri gelmesiyle alakalı belirli tarihler çıkıyor. Ve günümüze en yakın belirlenmiş olan tarihlerden biri de iki bin yirmi beş. Bir grubun iki bin yirmi beş yılında Mesih'i geri getirtmeyle alakalı eylemlerini harekete geçirdiğini görüyoruz. O yüzden zaten Türker Bey, bakın dünyada şu anda yaşanan bir küresel salgın var. Bu salgının neden iki binin başında değil, iki bin onda değil, on beşte değil de iki bin yirminin ilk aylarında küresel pandemi ilan edildiğini buradan görmemiz lazım. Çünkü kehanette ne der? Mesih'in gelmesinden önceki kısa süre içerisinde dünyanın tamamını saracak olan bir salgından bahseder. Şu an dünyada yaşadığımız salgın dünya tarihindeki ilk salgındır. Dünyanın tamamını salgını. Şimdi bir kehaneti gerçekleştirmek üzere eylemlerin yapıldığını görüyor muyuz? Görüyoruz. Bir diğer aşaması ne bunun? Kehanete göre Mesih'ten önce dünyada yaşanılacak olan sıkıntılı bir dönemin olması lazım. Bu tanım bir teknik tanımdır. Yani tam literatürdeki karşılığı tribulation. Tribulation dönemi yaşanacak ki Mesih'ten önce insanlar tam anlamıyla yaka silker hale gelecek. Ya bizi bu sıkıntıdan kurtaracak olan biri yok mu denilecek. Böyle bir tansiyona gelindiği an dünya hemen işte Süpermen'i hatırlasınlar. Şu gömleğini yırtarak ben geldim diye Mesih gelmiş olacak.
Yani kıtlık, kuraklık gibi mevzular da bu yaşanacak, yaşanmaya devam ediyor.
Tesadüf değil. Evet.
iki bin yirmi beşte de Gelecek diyorsunuz.
Getirmeye çalışacaklar. Getiremezlerse olabilir mi? Olabilir. Çünkü sonuçta bunu insanlar yapmaya çalışıyor. Neden?
Hologramla getirebilirler mi?
O niyet de var ama aktif anlamda bir figürü çıkarıp aha geldi diyecekler de var. Ama geldi diyebilecek olan kişiye bizim biat etmemiz için karşımıza çıkarılan en büyük aranılan kutsal emanet ne? Bir pelerin. Öyle ahit sandığı falan değildir. Bu detaylı bir konudur. Tabii daha sonra lütfederseniz yaparız.
Ahit sandığını önümüzdeki programlarda konuşacağız. Yine Zafer Hoca'yı çağıracağız.
Ee, teşekkür ederiz. Ee, şimdi bunlar olacak. O yüzden evet şu görüntü biraz kalsın isterseniz. Bakın orada Doktor Strange'i görüyoruz.
Ha, ver Sergen.
Doktor Strange'in neyi var? Kıyafet olarak taşımış olduğu bir pelerini var. Superman'e bakın bir pelerin var. Batman'e bakın bir pelerin var. Yani neredeyse süper kahraman olan her kişide, Hollywoodvari her süper kahramanda bir pelerin var. Bu tesadüf mü? Değil. Az önce ne dedik? Sır göz önündedir. İşte göz önündeler. Oyuncaklardan başladılar, çizgi filme geldiler, şimdi sinema boyutuna geldiler.
Marvel evreninde bütün hemen hemen karakterlerin çoğunda var.
Var. İşte bunun sebebi var. Niye hiçbirinde ahit...
Mesela ben Daredevil hastasıyımdır.
Evet, Daredevil'da da var.
Çok severim.
Evet, doğru.
Evet.
Me- mesela bu evren içerisinde pek çok süper kahraman olmasına rağmen ahit sandığı aranıyor, aranılıyor ise niye bir kere görmedik? Çünkü görmememiz gerekiyor. Çünkü yok. Temeli yok. Ahit sandığı vesaire.
Hmm.
Bunu detaylandırırız.
Neden çizgi filmlerde ya da dizilerde, filmlerde yok diyorsun?
Evet, bunu detaylandırırız daha sonra müsaade ettiğiniz programlarda.
Estağfurullah tabii.
Şimdi bunları bir kere görmemiz lazım. Bir de bir kehanet daha gerçekleşiyor şu an iki bin yirmi beşe doğru gidilirken. Nedir o? Yine kehanette ne der? Dünyanın tamamındaki ormanların üçte birinin yanması lazım. E şu an yanıyor mu? Yani yakıyorlar mı? E yakıyorlar. Bu da ne temelli? İşte bu da bir kehanet temelli gittiklerini bize gösteriyor. E burada bunları yapmaya çalışılan bir grup olduğunu görüyoruz. Niye? Şu Babil Kulesi'ni tamamlarlarsa insanlar Tanrı olacak dedik. E Tanrı olmuş olan bir kişi dünyaya inip de çalışmaya devam eder mi? Etmez. Ne yapacak? Oğlunu gönderecek. O çalışacak. İnsanlar arasında huzuru o sağlayacak. E ne oldu şimdi? Hristiyanlık içerisindeki teslisi gördük. Baba, oğul, kutsal ruhu gördük. Yani karşımıza aslında bu amaçla çıkan bir grup olduğunu görebiliyoruz. Hmm. Bunların hepsi kehanet temellidir ve asli anlamda işte bu belirlenen iki bin yirmi beşler diyoruz. Daha sonra belirlenen bir tarih de var. O tarihe altyapı olarak işte bu dijital zemini oluşturuyorlar. Yani bu dijital zeminin varlığı veya gerçekliliği somut olarak iki bin yirmi beşte değil. Daha sonra ifade edilen, belirlenmiş olan o tarihte olacak. Bunları biliyor muyuz? Az çok biliyoruz. Daha sonra bunları detaylandırmak inşallah nasip olur.
Peki. Var mı hocam eklemek istediğiniz? Daha çok konuşacağımız şeyler var ama hani virgül atalım.
Ee, evet.
Ee, daha anlatacaklarımız olacak.
İnşallah.
Ne var ne yok canlı yayında da inşallah Zafer hocamızı konuk edeceğiz.
Ahit sandığıydı, kitaptaki tapınak mevzusuydu.
Evet.
Bunları anlatacağız diyelim hocam. Olur mu?
İnşallah, ne demek. Teşekkür ediyoruz.
Var mı eklemek istediğiniz?
Ee, çok var ama dediğiniz gibi burada kesmekle biraz tadını da bırakmış olalım.
Eyvallah. Evet, tadı damağımızda kalsın. Ee, o pelerin olayı ve Metaverse olayını daha enine boyuna, boyuna konuşacağız. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Biz teşekkür ediyoruz davet ettiğiniz için.
Çok sağ olun. Zafer hocamızı e, sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz değil mi?
Edebilirler.
Instagram var.
Evet.
Instagram'dan takip edebilirsiniz. YouTube kanalı var. Oradan da takip edebilirsiniz. Ve Ne Var Ne Yok YouTube kanalında da birlikte yürüyelim diyoruz. Artık beş yüz bin aboneye doğru yürüyelim inşallah hep birlikte. Perşembe akşamı canlı yayına yine sizleri bekliyoruz. Ve Zafer Hoca'yı da önümüzdeki haftalarda hem YouTube kanalımızda hem de canlı yayında görmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Yorum yazmayı unutmayın bu videonun altına. Mutlaka yorum yazın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.